Selam. Geçenlerde bir hafta önce falan bilgisayara çok acil format atmak zorunda kaldım. Ve şöyle de bir şey var, format atmaktan nefret ediyorum. Çünkü bilgisayarım genellikle veletlerin sevdiği gibi oyunlarla dolu olmuyor. Bir sürü dosya doluyor. Ve format acil olduğu için onları kaydetmek fırsatı bulamadım. Ve en önemlisi Overwatch'um silindi. Ve ilk işim olarak onu indirmeye koyuldum. Oyun yaklaşık yirmi yedi gigabayt falan. Oyunu yüklemeye karar verirken dikkat etmediğim bir husus vardı. İnternetimin hızı şu civarlarda takılıyor. Ve bu hız performansını Overwatch'u yüklemeye başlattığım zaman da gösterdikten sonra internet sağlayıcıma ufak bir knockout sergilemek istedim. Ama bunu yapmak o kadar da kolay değil. Çünkü size o interneti sağlayan kişi şu an ya Bodrum'da ya da Antalya'da denizin karşısında şezlongunda limonatasını içerek uzanıyordur. Ben ise burada yüz elli ile iki yüz arasında değişen kilobayt internet ile yirmi yedi gigabaytlık oyunu indirmeye çalışıyorum. Ve bu sorunu şu an gördüğünüz gameplay indirirken bile yaşadım. Evet, çoğu gameplay'i oynayarak çekmiyorum çünkü oynayacağım oyunları indiremiyorum. Bundan da daha sinir bozucu bir şey varsa aynı internetin telefonda da çekmemesi. Ve tam da nedense yatağımın üzerinde herhangi bir yerde internet çekmiyor. Ve inanın videoları üç yüz altmış p izlemek hiç zevkli değil. Elinizde iki seçenek oluyor. Ya sadece internetinizin olmadığı zamanlarda yaptığınız gibi galerinizi temizleyeceksiniz. Hepinizin galerinizde illa işinize yarar diye aldığınız S S'ler var biliyorum. Ya da mobil oyun oynayacaksınız. Herhangi bir tab oyunu indiriyorsunuz ve stres atmak için ekranı tıklıyorsunuz. Bu oyunları ninja olup yol boyunca rakipleri öldürüyorsunuz. Oyun beyin gerektirmiyor ama şuradaki paranın ikide bir birikmesi açıkçası bana bir zevk veriyor. Pasif geliri kim sevmez ki? O pasif gelirle yine o gelirinizi artırabilirsiniz. Ha, bu arada pasif gelirinizi değirmenler sağlıyor. Onları upgradeleyeceksiniz. Diğer type oyunlarından farklı olarak bu oyunda görevler ve ödüller var. Bilmiyorum, iş zamanı çalışırken oynamak sarıyor açıkçası. Tabii patronumun bu çok hoşuna gitmiyor ama eh. Bu arada oyun Android, iOS ve Steam'de de var. Linkler şurada ve açıklama kısmında. İndirmeniz benim için çok iyi olur bu arada. Ama bu sorunu çözmek için bir tane yöntem vardı. Bu yöntem bana hiçbir zaman hiçbir sorunu çözmeme yardımcı olmadı ve muhtemelen kimseye olmamıştır. Sorunumu Google'da arattım. Ve oradaki forumlar tam bir Bir alet var, ondan al.
Trash.
Tam okul rehberi tavsiyesi. Ha, doğru, bir tane daha geliyor. Modemi değiştirmelisin. Ah, şu forumlar ne zaman yaramaya başlayacaklar. Modemi odanıza taşıyın. O zaman elimde iki tane seçenek kalıyordu. Ya dört beş gün boyunca oyunun indirilmesini bekleyecektim ki o esnada telefon tabii ki kullanılmıyor. Ya da herhangi bir yan sanayiden oyunun diskini alacaktım. Ama ufacık bir sorunum vardı. Bilgisayarımda disk alan bölüm yok. Ama Overwatch'un şirketi olan Blizzard bunun için çok güzel bir yöntem düşünmüş. Grafik ve optimizasyon açısından yeni nesil oyunlardan geri kalmayan bir oyun. Sürükleyici bir gameplay, muazzam ses efektleri. Bilgisayar gereksinimi açısından da gayet iyi bir durumda ve bedava. Satranç. Seç standart modu, al son seviyeye ve... Ne demek şahmat? Rövanş.
A few moments later.
Satranç eşittir boş iş. Bunu böyle devam edebileceğinin farkındaydım çünkü satranç özgüvenimi yok ediyordu. Çünkü sadece son seviyeyi kaybetmiyordum. Ama oralara girmeyelim. Ben de her kendisine saygısı olan alfa erkek gibi babama danıştım. Cevabı çok açık olunca bunu kendi başıma yapmam gerektiğini anladım. Ufak çaplı bir araştırmadan sonra benim on megabitlik internetimin neden bir megabit'e bile çıkamadığını anladım. İnternet sağlayıcınızı seçmeden önce bu internetin sizin bulunduğunuz konumda çekip çekmediğini öğrenmeniz gerekiyor. Bunları test yapmadan iş yaptıktan sonra yüz megabitlik internetim neden on megabit'i bile görmedi deyip ağlamayın. Şu an kendisine üye olduğum ve kullandığım internet sağlayıcım çok güzel bir reklam fırsatını kaçırdı. Kendisinden memnunum ama sak. Kim olduğunu söylemeyeceğim.
Suck it, baby.
The sunshine we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend.
Them I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. La, la, eh, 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 under my umbrella.